Edirne'den Kars'a tek yürek olduk. Bu vatan yoluna canla baş koyduk. İman ile meydanları doldurduk. Hepimizin bu ülke güzel Türkiye.
<laughs> Evet, yani aslında bu tür konular, gerçi bizim siyasiler çok güzel başlıklar atıyor. O konuda mutluyuz. Ya kendi ülkemdeki Ayasofya ya da herhangi bir yer bir başkasını ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Burası benim ülkem. Yani buradaki toprağımdaki, topraklarımızdaki olan bir camimizi biz açamayız mı? Yani neden bu kadar insanlar tepki gösteriyor? Onu da anlamış değilim. Ayasofya ile ilgili evet dizelerim var, kaleme aldığım sözler var. Özellikle de bunda biraz Yunanistan'a dokunacağım. Çünkü en çok tepkiyi onlar gösteriyor. Kendi ülkemdeki camiyi bıraksınlar da ben bir siyasetçi değilim ama bir halk insanı olarak, bir halktan biri olarak tepkimi göstermek zorundayım. Kimse bizim camilerimize, kimse bizim ibadet yerlerimize dokunamaz. Yani onu söylemek istiyorum. Ayasofya ile ilgili de şöyle bir şey dize kaleme aldım. Kim veriyor sana gazı? Söyle bela Yunanistan. Dedelerin tanır bizi, gömdük göllere Yunanistan. Akıllı ol, haddini aşma. Ayasofya hele hiç bulaşma. Ayağımıza da hiç dolaşma. Olma bela Yunanistan. Kes sesini fazla ötme. Bizi kimseye benzetme. Kendini bize ezdirtme. Çıkma yollara Yunanistan diye böyle bir dize yazdım. Gerçekten Ayasofya bizim her şeyden önce kalemiz diyebilirim. Bizim değerimiz diyebilirim. Onun için kimseyi ve kimseyi dokunduramayız. Ayasofya bizim için çok önemlidir. Buradan da seslenmek istedim. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum. İsmim Abdurrahman Delen, halk ozanı, şair. Son dönemde yaşanan özellikle göçmenlerle ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Bunları birçoğumuz biliyoruz. Ama bu son bir ay içinde 2000'e yakın göçmenin kurtarıldığını, bunların içinde çocukların olduğunu, özellikle de bizim sahil güvenliğimizin bu konuda müdahale ettiğini ve kurtardığını hepimiz biliyoruz. Ve biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Ama maalesef işte Avrupa ülkelerinin bu konuda çok duyarsız olduğunu ve bu çocuklarının bir kısmının denizde boğulduğunu, yollarda öldüğünü bilmekteyiz. İnşallah bir an önce bu işe bir çözüm bulunur. Neticede Körfez'de bu tür olayların yaşanması bizim ülkemiz açısından sıkıntılı durumlar. Ve biz kapılarımızı açıyoruz ama Avrupa ülkelerinin bu konuda çok zayıf kaldığını hepimiz şahit olduk ve gördük. Doğru mu?
Bu şiirinizde nelerden bahsediyorsunuz? Bize okuyabilir misiniz?
Evet, yani son dönemlerde gerçekten içler acısı bir durum. Ben de bir halk ozanı olarak, bir şair olarak duyarsız kalamazdım bu işe. Ve göçmenlerle ilgili de yazdığım, kaleme aldığım bir şiirimiz var. Bunu dile getirmek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Sözlerimde şu geçiyor. Derman yoktur dizlerde, mülteci çocukları, boğulur denizlerde mülteci çocukları. Doğduğu yerden uzak, üstünde yırtık kazak, yollar doludur tuzak, mülteci çocukları. Füzelerle vurulur, yürümekten yorulur, Avrupa'dan, özellikle de Avrupa'dan kovulur mülteci çocukları. Bunları kaleme aldım. Gerçekten özellikle işte denizde boğulan çocuklar, yolda ölen çocuklar, içimiz sızlıyor. Bunların olmaması lazım. Bizim de evlatlarımız var, bizim de çocuklarımız var. Evet, biz ülke olarak belki sahip çıkıyoruz ama buna bütün dünyanın duyarlı olması gerekiyor. Ve bu şiirimi de tüm mülteci çocuklarına, tüm mültecilere armağan etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Edirne'den Kars'a tek yürek olduk. Bu vatan yoluna canla baş koyduk. İman ile meydanları doldurduk. Hepimizin bu ülke güzel Türkiye.
Hepimiz bir fidanız güzel yurdumda, zincirde bir halkayız barış yolunda. Hepimiz bir fidanız güzel yurdumda, zincirde bir halkayız barış yolunda. Kuzey, güney, doğu, batı Anadolu'da, kardeşlik, barış bu vatan için. Barış, kardeşlik Türkiye'm için.
Edirne'den Kars'a tek yürek olduk. Bu vatan yoluna canla baş koyduk. İman ile meydanları doldurduk. Hepimizin bu ülke güzel Türkiye.
Kar mı yağdı? Kış oldu güzel ülkem. Çiçek açsın, dal yeşersin, yaz gelsin. Huzur gelsin, barış gelsin ama tez gelsin. Ey benim güzel ülkem. Ne ölüm olsun, ne savaş, ne de zulüm. Dalla yaprak, etle tırnak gibi olun. Yolcusuysak bu gemide, bu yolun, bir olalım, can olalım. Ey güzel ülkem. Yarın deme yarına çok geç olur. Erteleme gam keder dert güç olur. Yarın deme yarına çok geç olur. Erteleme gam keder dert güç olur. El ele ver birlikten kuvvet olur. Kardeşlik barış bu vatan için. Barış kardeşlik Türkiye'm için.
Edirne'den Kars'a tek yürek olduk. Bu vatan yoluna canla baş koyduk. İman ile meydanları doldurduk. Hepimizin bu ülke güzel Türkiye.
Hey! Söylensin hep kardeşliğin türküsü. Anlatılsın yedi düvel öyküsü. Bitsin artık bu zulmün korkusu. Benim güzel ülkem. Hünkâr Hacı Bektaş Veli ile, Yunus Emre ile, Mevlana ile, Muhammed Ali İsa hak aşkı ile. Hey benim güzel ülkem. Bir olalım, can olalım. Benim güzel ülkem. Ölmek için değil, hep birlik için. Birlikten doğan güçle o dirlik için. Türk, Kürt, Çerkez, Laz, Zaza için. Hey benim güzel ülkem. Kim bölecekmiş bu güzel vatanı? Ecdadımdan emanettir her karış yanı. Bozalım içten dıştan tüm oyunları. Hey benim güzel ülkem.